Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Craft Rise'da Bed Wars ve Skywars oynayacağız. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Videomda hatalarım olursa bunları yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Videoma bir like, bir de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza girmiş bulunuyoruz. Bed Wars açtım. 4 kişilik kalmış öyle. Zaten Skywars'ı tek kişilik oynayacağız. Bunu da böyle 4 kişiyle birlikte oynayalım. Abi gelen biz 3 kişiyiz. Delireceğim ya. Ben 3 kişi olmak istemiyorum ya. Evet, kaç kişi olduk? Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu benim ilk kanalım. Yanlışlarım olursa kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar yani dün açtım kanalı. Ve bugün YouTube'a videomu ekliyorum. Yani bugün değil. Bunu siz, ben şu anda bu videoyu cuma günü çekiyorum. Siz bu videoyu pazar günü izleyeceksiniz. Saatini tam olarak vermeyeyim. Çünkü yanlış da verebilirim. Ben tam olarak vermeyeyim. Yani belki yanlış bir saat olur yani, ne bileyim. O yüzden saatini vermeyeceğim. Ama pazar günü elinize ulaşacak video. Video günlerimi söyleyeyim arkadaşlar. Pazartesi, ondan sonra başka ne zamandı? Pazartesi, perşembe ve pazar günleri videolar gelecek size. Bugün cuma, dün çekip atamadım. Atamamamın nedeni YouTube'u dün daha şöyle söyleyeyim. YouTube'u daha dün açtım. YouTube kanalımı. O yüzden daha önce açamadım. Yani atamadım videoyu daha doğrusu. Yani o yüzden kusura bakmayın. Ama pazar günü video elinize geçer ve siz de keyifle videomuzu izlersiniz. İnşallah diyorum ve oyunumuza devam ediyorum da bu blok niye buraya konuluyor ya? Abi bunun üstüne niye bu adam bu bedi koydu bu buraya? Kır şu merdiveni. Neyin kafası bu abi? Bak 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 ne yapıyor ya? Bu da yeni taktik miymiş abi? Oğlum bu ne lan? Kule içinde kule. Nasıl bir neyin mantığı bu ya? Oğlum bu ne? Beynim yandı. Kır. Kır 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 kır. Aa kırdım. Bu ne ya? Oğlum adam sur çekti. Onlardan 30-20 tane koyacak herhalde. Sur çekecek oraya. Aa adam gelmiş. Ya abi bu kadar beklemiş olsun istemiyordum ben ya.
Aga be, neyse. Zaten Skywars'a geçeceğiz. Biraz uzun Skywars oynarız bize. Fan 1 ne? Acaba videodasınız yazsam ne tepki verirler? Yazayım bakayım. Şurada biraz hem demir kasmış olurum. Şimdi videodasınız. Videodasınız. Cevap ne olacak? Altın yazmış. Yo, altın altın yok. Ben set çekeceğim kardeşim. Yok altın altın. Yok yazdım. Ay. Yok. Uok yazdım. Uok. Uok. Uyok, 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 uyok. Arkadaşlar bu arada şunları da söyleyeyim. Allah oldu bir anda. Neyse. Adam yok bu arada. Şunu da söyleyeyim. Kaç aboneydi? 25 abone olursak, 20 idi, ben onu 25 yaptım. Size güveniyorum. 25 abone olursak YouTube'da yayınlara başlayacağız. 35 abone olursak DLive'da yayınlara başlayacağız. Tamer. Dur bekleyin, yazamadım. Tamer PvP yazdım. Şu anda 18-19 abone olmamız lazım. Tam emin değilim. Ama sizden ricam kanalıma abone olup bildirimleri açıp bir de bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gerçekten. Kanka dalsana. Fan abi, fan abi, fan abi, fan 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 fan. Tam kaçıyor. Sal abi. Şundan önce alabilir miyim, alabilir miyim, alabilir miyim? Aldım vallahi. Bu arada bizi sağdan soldan oynuyor bu herifler. Öl. Abi niye gidip bunlar mavileri bitirmiyor? Ben anlamadım. Çözemedim bunları. Tamam, demir kılıç çekeyim. Tamam, şuradaki malzemelerimi tabi bir tık daha blok alayım. Evet. Aga altın var mı? Kankam dur. Al. 1, 2, 3, 4 al. Adam. Ne oluyor oğlum? Şimşekler çakıyor. Aa, yukarıda adam var. Brrrr, Clay. Allah, oyun dondu.
Niye böyle oldu? Arkadaşlar bir anlık bir oyun dondu. Ne oldu anlamadım. Ama olsun. Biz şeye geçelim. Neydi onun adı? Skywars'a geçelim. Şuradan hemen Alola bir çekelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuzda gelmeyi unutmayın. Discord sunucumuzu hemen alt tarafa bir yerlere yorumlara falan bırakırım. Oradan bulabilirsiniz. Discord sunucumuza gelip benimle oyun da oynayabilirsiniz. Vay elmas abi. Ben de elmas almak istiyorum da abi alamıyorum ya. Arkadaş ne oldu bir anda? Öyle oltalar. Şu demir kılıcı salla, şunları al, şunları al, şunları, şunları, şunları. Allah ödüm koptu oğlum, sen kimsin lan? Abi oyun dondu bir saniye. Arkadaşlar özür diliyorum. Bende şu anda bir internet problemi oluştu. O yüzden oyunum dondu. Kusura bakmayın. İki maç böyle oldu. Kusura bakmayın yani, tekrar tekrar özür dileyim. Ben çünkü böyle affettirebilirim sizi kendime. Tam bir cacık çıkmadı diyecektim. Blok varmış, bloğu alalım. Bir tane de arkadaş bir alt çıkmadı. Agam ben bu herife oynarım ama buna oynayan var galiba. Dur şimdi. Şuraya doğru attım Ender Pearl'ü. Heh. Bak adamda da Ender Pearl varmış. Aga bu nasıl bir şey? Bekle ben şöyle bir ortaya atmayayım abi, ben bu adamı keseceğim ya. Şuraya doğru bir köprü sallasam. Ben bu adamı kesmem lazım aga. Aha arkamda adam geliyor. Kanka sen bir bit. Tamam. Sonra sen gel. Kir gelmedi. Geldi. Geldi değil mi? Aa, bunlar team mi? Yok değil. Şöyle hemen bir ortaya yol çekmişler. Zaten gerek kalmadı. Şöyle seri oynamaya çalışıyorum. Şöyle. Aha şurada bir arkadaşımız var. Oy elmas kılıç. Gel bakayım buraya. Adam siz. Oy bir tane de elmas kılıç. Yay var da yayı alamam. Dur abi ben bunları arkalasam. Aha. Yürü git lan. Aa olta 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 var adamda, olta var, olta var, olta var. Allah önden de sıkıştırdılar. Agam bir salın. Tamam gel şimdi. Canım az. Abi oltası var adamın ya. Bahçesi var, bağı var, oltası var, onu bunu var.
Agam bir sal, bir sal. Ya o olta ya. O olta, o olta, olta. Olta balıklara atılır. Bana atılmaz. Yere ya. Neyse. Devam edelim ikinci maçımıza. Bu arada ben bu maçtan sonra neye dönsem onu düşünüyorum şu anda. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu arada bana Discord adresimize gelirseniz bana video önerilerde yani söyleyebilirsiniz. Çünkü bu kanal Minecraft üzerine olacak. Oğlum iki kişi de niye buraya geldi? İki kişinin ikisi de. Gel lan buraya bebe. Neredesin lan? Salak. Kanka sen de öl. Oğlum bu iki herif de niye buraya geldi ben anlamadım. Adamlar öldü. Şöyle hemen bir şunu şuraya koy. Oy bayağı da bir şeyler gelmiş. Şunları hemen şöyle. Ha, Allah elmas pantolonu attım. Neyse. Da varmış. Vay olta. Olta geldi. Abi ben bunları niye koyamadım? Şöyle yapsak. Tamamız. Hemen şu XP'leri de basalım. Hayatta 5 oyuncu varmış. Ben buradan bunların base'ine oynasam mı? Oynayayım abi. Abi ben size bir oynayayım şöyle bir. Hop, bunlar ama bana oynadı değil mi? Bunlar öldü. Doğru. Bunlar öldü. Allah oyun dondu. Niye böyle oluyor ya? Abi şöyle bir ortaya şey yapıştırsam. Uzadı mı? Yetmedi ya. Aga sen niye yetmedin? Yanımdan bir şey geçti. Korkuyorum. Son anda altıma blok koydum bu arada. Gidiyordum. Abi niye böyle boş şeyler çıkıyor buradan ya? Ay aşağı düştüm. Ben bu arada bir altın elmamı yiyeyim. Ne olur ne olmaz abi. Oğlum ortada niye kimse yok? Ben zirvedeyim. Ha burada sandık var. Oy büyülü elmas kılıç. Salla bunu. Gene geldi bana. Neyse şurada yayım da vardı. Yayı kullanayım bari. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adam yok. 3 kişi kalmış hayatta da adamları ben göremiyorum. Aha burada. Gel bakayım babacığım. Aa, ikisi de burada vs atıyorlar. Aralarına dalacağım. İkisini de kesmeye çalışacağım. Hop.
Lan ne sınırı? Hayır, hayır. Ben kendime attım yanlışlıkla ya. Abi. Kendime attım aşağı yanlışlıkla. Abi ben niye orada adamı oynadım? Dur bir saniye, lobi çek. Bu arada arkadaşlar Discord adresimize geldiğinizde tekrar söyleyeyim. Bana Craft Rise'de neler oynayabilirim daha bana fikir verin. Bulamıyorum çünkü bir şey. Bir arena PvP girmek istiyorum. Veya ne girsem? Aynen bir arena PvP gireyim ya. Arkadaşlar bu arada şöyle söyleyeyim. Hızlı oyna desem dereceli, derecesiz, derecesiz oynayalım. Klasik, okçu, sonra ne full. Başka, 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 başka. Survival Games diyen var. Klasik değil, klasik değil. Abi şu anda ne oynayabilirim? Klasik oynayayım. 2 ve 2 oynayayım. Bakalım yanında nasıl? Aa, yanındaki adam kaliteli bir adama benziyor. Barış. Nerede adamlar? Şöyle 12 tane okumuz varmış. Bir altın elma dönelim. Gelin bakayım. Oğlum bu adam benden önce gitti. Bu adam ölecek bu arada ya. Oğlum hayırdır lan? Sen kimin kardeşine şakal yapıyorsun? Oğlum bunların canı niye gitmiyor? Abi oltalıyor herif ya. Aa, no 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 no. Oy ok tutturuyor. Abi oklarını bitireceğim seni, dur. Oy kesiyor kesiyor kesiyor. Ya benim adama yardıma gideyim dur. Abi ping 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 ping. No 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 no. No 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 no. Şunu kesebilseydik bir. Oğlum yürü git lan. Lan bir sal anasını satayım. Dam da ra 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 ram da ra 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 ra. Abi pingim 22. Abi ben kendi adamımı kestirtmemem lazım. Ha? Bizim adamın canı çok az. Oğlum hangisi bizim adam? Ben anlamadım. Ha Barış şu. Ha beni kesiyorlar, beni kesiyorlar. Bir kalp, bir kalp. Beni bir salın. Saldılar mı? Beni saldılar. Benim adamı kesmeye çalışıyorlar.
Abi gelin lan buraya. Allah, uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Dur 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 dur. Vurma abi, vurma abi. Bekle bekle, gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Gel, gel, gel. Oğlum bu adamların canı gitmiyor yalnız ya, ben anlamadım. Böyle üstüne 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 kaç. Kaç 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 kaç. Teveccühün abi, teveccühün teveccühün. Lan öl artık, öl öl. Abi adam full olta atıyor ya. Yaklaşma lan. Yaklaşma lan. Allah, kaç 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 kaç. Abi iki kalp kaldı, iki kalp kaldı. Abi vurma artık, vurma artık. Abi bizim adam öldürdü. Öldürdü öldürdü. Abi yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp. Abi öleceğim. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Tamam yine az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı canım. Abi keseriz biz bunu ya. Hadi. Abi öl. Abim öl. Abim öl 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 öl. Ya o altın elmaları ben sana yedireceğim ama. Adam iyi oynuyor yalnız da. 2v1 attı lan herif. Öl artık öl. Ha? Yürü be. Oh be. Sonunda diyoruz. Ve arkadaşlar burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Arena PvP attık. Bed Wars attık. Sky Wars attık. Güzel bir videoydu. Siz de videomu. Ufak donmalar oldu arkadaşlar. O neden? Ama MC'm yükseldiği için muhtemelen oldu. Kendinize iyi bakın. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumları beğenip beğenmediğiniz veya hatalarım nerede olduğunu bana söylerseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.